Zeytinimgemlikten izleyicileri merhaba. Sonbahar mevsimi organik sebze meyvenin bol olduğu kışa hazırlık mevsimi. Biz de bugün konserve menemen yapacağız. Yeşil biber, kapya biberi ve domatesimizi güzelce yıkadık. Önce yeşil biberimizi küçük küçük doğruyoruz. Sonra yine yıkadığımız kapya biberlerimizi alarak onları da küçük küçük doğruyoruz. Kapya biber menemenimize değişik bir tat verecektir. Biberlerimiz hazır olduktan sonra büyük bir tencereye zeytinimgemlikten soğuk sıkım sızma zeytinyağını döküyoruz. Yağ ısınınca üzerine yeşil biberlerimizi ilave ediyoruz. Yağı yedirebilmek için karıştırarak yeşil biberlerimizi bir miktar pişiriyoruz. Evet, yeşil biberlerimiz biraz pişti. Şimdi üzerine kapya biberi ilave edebiliriz. Güzelce karıştırarak yağın her tarafa bulaşmasını sağlayalım. Şimdi ağzını kapatıp biberlerin pişmesini bekleyebiliriz. Biberlerimiz pişerken biz de daha önceden sıcak suda haşladığımız domateslerimizin kabuklarını soyalım.
Domateslerimizi üzerine çentik atıp haşladıktan sonra soğuk suya alarak kolay soyulmasını sağlayabiliriz. Kabuklarını soyduğumuz domateslerimizi blenderdan geçirelim. Çok da fazla parçalamamak gerekir. Domatesleri doğrayabiliriz de ama blenderla daha kolay olur. Evet, biberlerimiz pişti bu arada. Domateslerimizi pişmiş olan biberlerimizin üstüne ilave edelim. Şu an pişmiş sebzeler oldukça güzel kokuyor. Menemenimiz pişerken biz de kapaklarımızı birkaç dakika kaynatalım. Evet, menemenimiz pişti. Biberlerle domatesler özleşti. Kışın afiyetle tüketmek için artık kavanozlarımıza doldurabiliriz. Sıcak olduğu için dikkat edelim, elimiz yanmasın. Kavanozlarımızı boşluk kalmayacak şekilde dolduralım. Ağzını kapatırken kapağın arasında boşluk kalıp bozulmasın diye ağız kısmını temizledikten sonra kapağımızı kapatıp konservelerimizi ters çevirebiliriz. Evet. Menemenlerimiz hazır. Emeğimize değdi. Sıcakken koyduğumuz için kapağı içeri doğru baskıladı. Bu menemenimiz bozulmadan bu kışı çıkartabilir.
Menemenlerimizin yavaş soğuması için bezimizin diğer ucuyla üzerlerini örtelim. 12 saat beklesin. Şu an 12 saat geçti. Menemenlerimizi açıp kontrol edebiliriz. Gayet de güzel. Ağızlarından kaçırma, sızdırma yok. Oldukça güzel menemenler. Yayınımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Hoşça kalın.